Hepinize merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft SONOYUNCU Server'da Bedwars oynuyoruz. Yanımda bizim klandan Semih var. Hoş geldin Semih.
Bulduk.
Semih arkadaşlar, yani statsını şöyle göstereyim. Hayatı kötü olan bir çocuk. 3300 <laughs> yalnızlıktan 3300 aylık kasmış. Yanlışlıktan mı dedim ben, yalnızlıktan mı dedim?
Ne bileyim ben ya. Bu arada ne 3300 lan?
<laughs>
5K kastım.
5K değil lan senin aylık. Yalancı.
Lan 5K. Aynen 5204 kanka, senin ben beynini öpeyim.
Bir dakika.
Adım mı yanlış yazdım lan acaba?
Aa, kendi statsıma bakmışım ben.
Adımı yanlış.
<laughs>
Allah'ın armudu. Bu yüksel yüksel yüksel.
Ananı avradını bak. Arkadaşlar mouse basmıyor ya. Arkadaşlar mouse basmıyor. Arkadaşlar makas kesmiyor. Yok mu bir TNT jump yapmamız arkadaşlar? Şöyle. Helal, öldürmüşün. Arkadaşlar bu arada Hypixel sunucusunda yani video çekmeyi düşünüyorum. Para biriktiriyorum arkadaşlar premium için. Semih TNT'm var bu arada. Hop.
Tamam koy o zaman bitsin. Lan ne oluyor?
Kanka al onu. <laughs> Köpek. <laughs> Neyse tamam arkadaşlar. Yatağı ben aldım. Yani çocukları da Semih aldı. Değil mi Semih? <laughs> Tertemiz bir şekilde arkadaşlar. Bak takım çalışması denir buna arkadaşlar. Bak
Lan ne oldu? Aa.
kanka koş, bundan sonra pembelere gidiyor.
Tamam. O zaman şunu sen al, ben düşerim yüksek ihtimal.
Oğlum biz troll yapmayacak mıydık?
Çünkü ben de o armut.
<laughs>
Bileyim ben videonun içeriği senin.
Kanka troll yapacaktık arkadaşlar, bir anda tryhard'a döndük.
O zaman ortaya git armut.
Vay amk. Neyse arkadaşlar bu tryhard olsun. Ananı avradını bak.
Git dümdüz git.
Arkadaşlar bakın. Şu an benim hatam değil, vücudumun hatası. Şu benim küçük parmağım arkadaşlar bir kemiği takılıyor shift'e basarken. Bir şeyler oluyor o zaman. Kemiğe takıl, ciddiyim bu arada bak. He falan yapanlar anlıyorum sizi bak, duyuyorum sizi. Bak duyuyorum. Değil mi Semih? Bak orada benim bir parmağım takıldı abi. Şunu al, şunu al, tamam.
Aynen.
Orada benim bir parmağım takılıyor arkadaşlar. Shift'e geri basamıyorum. Bak fark etmişsinizdir. Bak şu an mesela normal. O da ara sıra oluyor arkadaşlar. Nasıl olduğunu anlayamıyorum ben de valla. Hop hop hop. Tamam. Tertemiz arkadaşlar. Şimdi şuradaki şeyleri de alalım. Bir kendimize sharpness basalım arkadaşlar. Semih sen bastın mı bir şey?
Hop tamam.
Basamadım da. Uf, pembeye öyle bir rekt attım ki.
Helal.
Alem kaydı.
Tamam.
Ya buçuk canlı 6 cana kadar indirdim lan.
Kanka bize pembe geliyor. Ama kırık bir pembe.
Değil misin? He.
Öl lan! Amcaya bak ya. Ne sattı beni o? Kanka ortada bayağı bir zümrüt var, haberin olsun.
Ya attım da benle gittim Arda.
Neyse sıkıntı yok. Ben ortaya gidiyorum. Ortada bayağı zümrüt gördüm.
Tamamdır. Bir sarılar kaldı.
Bir sarılar kaldı evet. Dur. Şimdi şu ortayı toplamı.
Orada öldüğümde
Arkadaşlar bakın şimdi. Trollü de şimdi de yapabiliriz ama yani. Değil mi kanka? Ne yapak lan şu an?
Yani olabilir de. Vallahi ben sana bıraktım ya, video senin.
Ananı avradını kanka, bloğum yok. Ortaya gelsene. Ben tüm zümrütleri toplayana kadar gelirsin ortaya herhalde.
Ortaya mı? Yeni set oluyormuşum lan bu arada.
Ben setmişim.
Kanka ortaya mı geleyim?
Ortaya gel, ortaya gel.
Değil mi?
Acilen gelmen lazım.
Pembe bize geliyor, onu ne yapacağız?
He? Pembe hallet öyle gel o zaman.
Pembe geliyor pembe.
Belki bloğum yeter. Belki bir ihtimal.
Tamam hallettim bu arada.
O ihtimal de çok zor mu? Bakayım be. Bakayım bir. Yo, dur. Aa geldim tamam, base'deyim tamam.
Geldim bu arada ortaya, neredesin? Tamam o zaman.
18 tane. Arkadaşlar bu arada bir tane zümrüt tekrardan olmuştu. Onu görmedim sanmayın. Görmüştüm ama yani üşendim, bloğum da yoktu. Vardı ama yoktu. Şöyle P2 yapacağım kanka ben bize.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Böyle bir Kanka hayatımda böyle bir şey atmamıştım ya daha önce.
Ne?
Bu arada bize gelmek üzere bunun armutlar. Sarılar. Bize geliyordu, ben geri çektim.
Okey ben Obsidian yapayım.
Attım aşağı.
Obi yaptım bize.
Attım da ben gittim.
Obiyiz. Kanka üretici girme.
Tamamdır, hayırlı olsun. Sen de gelsen çok güzel olacak.
Geldim.
Bir tane armut gelmek üzere bu arada. Setsiz, setli olanı aldım.
Diğer set yaptım ya ben bize.
Var ya, geri döndürdüğüm arkadaş şeydi. Senin tam arkandaydı. Bir 5 blok falan arkandaydı.
Harbi mi?
Aynen bu arada.
Ne zaman lan?
Kanka elmastan geliyordun ya.
Ha. Oh.
Elmastan gelme değil pardon. Ortadan elmasa gitmedi.
Ha. Aa harbi ha.
Kırmaya geliyorum bu arada ben bu Alaska armutlarını.
Alaska armutlarını kırmaya geliyorsun da bunların yolu bayağı bir değişik lan. Ya geldi mi? Bak bak. Ve buradan geçmek popo ister.
Oo. Bu nasıl yol amk? Tamam. Selam. Hi.
Lan ben gelemedim.
Ananı avradı. Armut. Ne haber koçum?
Ben de şu.
Armutçuk. Armutçuk.
Lan! Rengimizi şaşırdım.
<laughs> Bir eğlendi. Cenabet'in teki eğlendi. Hop Alaska armutları sizi. Alaska armutları sizi. Neredesin lan Semih? Heh. Evet arkadaşlar, Semih'te de şey var. Gördüğünüz gibi flamingo logo logo. Aha şurada. Yakaladım seni Topik Semih. Neyse arkadaşlar. Şöyle Semih'le ikinci partımızda yapalım. Bu da troll olsun. Kanka bu arada
Kanka çıkmam lazım şu an. Videoyu sonra yapalım mı?
okey. Evet arkadaşlar, şurada hemen videoyu bitirelim.
Burayı kes.
Gel kanka. Parti çek yapayım mı? Bir dakika dur. Tamam, buradaymışım zaten.
Yo, burayı kes kanka. Tamam mı? Ya akşam geleceğim ya yine.
Evet arkadaşlar, Semih'le az önce konuşma yaptık. Ailesi herhalde izin vermiyormuş şu an yani. Arkadaşlar ders çalışması gibi bir şey lazımmış. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Lan ondan değil.
Semih.
Armut.
Ha? <laughs>
Ondan değil.
Neyse tamam. Neyse arkadaşlar. Semih'e de daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videonun şifresi de Flamingo olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.